Bak.
Arkadaşlar dediğim gibi bu dünyada her şey nasip.
Arabanın arkasında kiloluk var.
On binlerce tanıdığın olacağına 10 tane vefalı dostun olsun yeter
Hazırladım. Kiloluk.
Onun yerine vazgeçtim ben.
arkadaşlar. <laughs>
Reklam çıkmam belki oradan.
Evet, şu anda Döğüşbelen'de fırıncı Akşehirli, fırıncı Cengiz Bey.
Şeftalileri alalım, büyükler fıncıralım mı?
Ben daha ömrümde böyle şeftali yemedim ya.
100 düşecek.
Evet, bir daha söyle.
Çok çok güzelmiş ya.
Evet, bu
Bedava olunca güzel oluyor. Bir sen.
ye ye.
Bedava olduğu için mi öyle beleş bilmiyorum ama çok tadı da çok güzelmiş.
Beleş olunca, beleş olunca o.
Beleş olduğundan o, bedava olduğundan.
Yok be, öyle mi olur ya?
Tadı güzel ya.
Bana bir maz çıkarma oynuyorsun. Bana maz çıkarma.
Atalarımız ne demiş?
Şeftalinin aroması çok güzel.
Oynuyor mu oyun?
Beleş sirke baldan tatlıdır demiş ama
Aroması. Evet.
O kadar ama.
fakat bu şeftali güzel bir şeftali.
Pazar kavan bazen yüzü
Bir de evet, yani bu böyle Döğüşbelen'deyiz arkadaşlar.
Abi aroması çok güzelmiş bunun ya. Organik.
Cengiz
Yani görüyorsan ben.
Burada Metin kardeşim var.
ikinci şeftaliyi alma niyetim var diyor. Çok reklam yapıyor.
Hayır
<laughs>
İbrahim Bey kardeşim var.
görmedim yani.
İbrahim Bey aldı bak.
Böyle birlikteyiz
Daha yiyemedim ama.
Şeftalisini aldı.
şu anda.
Yemeyeceğim, saklayacağım diyor.
Evet.
Hatıra diyor.
Evet, bu hatıra olarak mı saklayacaksın?
Abi ben
Ya bu kaç lira hayatı ya?
He?
Yok ya bıçak bulamadım.
<laughs> Sen <laughs>
Ama organik bu ya. Bu ilaç yok. Sıfır ilaç.
Ona güzel diyor.
Evet, bunun ilaç vermiyor adam.
Evet.
Bu gerçek yani.
Gerçekten evet.
Bu adam getiren.
Yarın da açtı ben ya. Öğlen denetmiyorum.
Tamam işte biraz daha acıkalım da.
Evet arkadaşlar.
Şeftaliyi bile yemiyorum ben.
Ben öğlen sabah yemedim.
Döğüşbelen'den hepinize selamlar arkadaşlar.
Kahvaltı yapmadım. Para koyacağız arkabaya onu çıkaralım ya.
Sen çocuklara mı gideceksin, tek başına mı gideceksin?
Bu dünyada her şey nasip.
Çocuklarla gideceğim.
Ya arabada kiloluk rakı var diyor.
Nasipse yersin.
Kiloluk rakı var diyor.
Nasipsiz dayak bile yenmezmiş Metin kardeşim.
Tamam akşamdan bir kilo yaptım dedi. Ben de bir kilo var akşam dedi.
Sabri kardeşim.
Arabanın arkasında yapacağız onu.
Metin bana armut getirmişti.
Ben onu
Ben
Adamın adı aklıma geldi.
sensiz onu açmam ama.
akşam patates yaptım. Balık.